Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Türkçe kitabında söz varlığını geliştirme konusunu işleyeceğiz. Evet, söz varlığı dediğimiz zaman söz bizim zenginliğimizdir, unutmayalım. Kelimeler ne kadar çok biliyorsak, kelimeleri ne kadar çok biliyorsak o kadar güzel düşünebiliriz. Daha çok düşünebiliriz yani. İnsanın e, kelimesinin fazla olması kitap okumasına bağlıdır. Ne kadar çok kitap okur ve ne kadar zengin kelimeye sahip olabilirsek arkadaşlar düşüncelerimiz de o kadar zenginleşir. Bunu unutmayalım. Onun için söz varlığını böyle anlamamız gerekiyor. Unutmayalım. Evet, bir sözcüğün sözlükte açıklanan ve herkesçe bilinen anlamına biz arkadaşlar sözlük anlamı diyoruz. Yani gerçek anlam arkadaşlar. İlk olarak sözlükte bir sözcükle ilgili yapılan açıklamalarda geçen anlam. Cümlede bu anlamlarıyla kullanılan sözcüklere de biz bakın gerçek anlamlı sözcükler diyoruz. Evet, nasıl oluyor peki bunlar? Hemen bakıyoruz. Denizin suyu çok soğuktu. Burada soğuk arkadaşlar gerçek anlamında. Yani sıcaklık seviyesi düşük olan. Bahçedeki erikler çok tatlıydı. Evet, yani çok hoşumuza gitti. Ekşi ya da acı değil. O anlamda arkadaşlar gerçek anlam. Sözlükte de gerçekten ilk e, açıklanan tatlı kelimesinin ilk açıklamalarıyla ilgili olan anlamlar bunlar. Devam ediyoruz. Bir tane örnek verelim. Sıcak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamda kullanılmıştır? Gerçek anlamda sıcak sözcüğü. Bakalım. Misafirlikte bizi çok sıcak karşıladılar. Arzu çok sıcak bir insandır. Sıcak bakışları içimi ısıtmıştı. Süt sıcak olduğu için çocuk içemedi. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada üç tanesi de yaklaşık birbiriyle aynı. Sıcak dediğimiz zaman aklımıza gelen anlam nedir? E, derecesinin yüksek olması değil mi? Yani bizi e, soğuğun tam tersi olan sıcak. Ama burada baktığımız zaman misafirlikte bizi çok sıcak karşıladı. Yanarak karşıladı mı? Veya işte hani dokunsak yanacaktık filan öyle mi karşıladılar? Hayır. Ama buradaki anlamı nedir arkadaşlar? Bizi sevecen, daha saygılı, edepli, güzel bir şekilde karşıladılar. Biz de onlara ısındık anlamıyla. Yani farklı, mecaz anlamda. Arzu çok sıcak bir insandır. Yani arkadaşlık kurulması e, kolay bir insandır. Çabuk sevebilirsin anlamında. Sıcak bakışları içimi ısıtmıştı. Bana öyle sıcak bakıyordu ki ne oldu? Hani kendini e, buz gibi kabul edersen e, o sıcak bakışları senin içini ısıttı. Böylelikle onunla daha çabuk arkadaş olabilirsin.
Ama burada gerçek anlamıyla arkadaşlar yalnızca B seçeneğinde var. Nedir o? Süt sıcak olduğu için çocuk içemedi. Yani eli e, dudağını yakıyor. Gerçek anlamı ilk olarak sıcak kelimesinin o olduğundan dolayı doğru cevap arkadaşlar D seçeneğinde verilmiş. Evet. Bazı kelimeler böyle dedik. Şimdi geldik arkadaşlar, hani gerçeğin bir de ne vardır? Mecazı vardır değil mi? Şimdi de mecaz anlamlı sözcüklere gelelim. Gerçek anlamından başka bir anlamda kullanılan sözcüklere biz işte mecaz anlamlı sözcükler diyoruz. Bunlara bakacak olursak nelerdir bunlar? Baktık. Eliyle gözyaşlarını sildi. Buradaki silmek gerçekten fiiliyatta hani şöyle baktığımızda gözyaşını siliyor. Oluşmuş olan suyu kenara almak, temizlemek. Ha, buraya baktığımızda ise senin enerjin olumsuz düşüncelerimi sildi. Yani şimdi elini şöyle şey yaparak biz olumsuz düşüncelerimizi masanın üzerine temizler gibi silebilir miyiz? Burada işte arkadaşlar mecaz bir anlam var. Bütün düşüncelerini şöyle temizlemiş, silmiş. Evet, devam ediyoruz. Poşetteki ekmek bozulmuş. Burada gerçek anlamı artık normalliğini kaybetmiş. Beklemediği lafları duyunca bozuldu. Burada ise sinirleri bozulmuş. Sinirleri artık e, ne olmuş? Morali düşmüş. Öyle söyleyelim. Bozuldu. Evet, gerçek anlamı poşetteki ekmek bozulmuş. Beklemediği lafları duyunca bozulduysa mecaz anlamı arkadaşlar. Örnek soruya bir bakalım. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde mecaz anlamıyla kullanılan sözcükler vardır? Bakalım hemen. Onun ne tür düzenler kurduğunu bilemem. Evet, burada düzen kelimesi bakın hemen dikkatimizi çekiyor değil mi? Evet, ne tür düzenler kurduğunu bilemem. Yani oyunlar oynayacak. Hangi acaba oyun oynayacak? Düzen. O manada gerçek şeyin dışında. İki, çeşmenin suyu temizdir. Burada herhangi bir şey yok. Hepsi gerçek anlamda. Üç, geleceğin, geceleyin sivrisinek uyutmadı. Burada da herhangi bir hani e, gerçeğin dışında bir şey yok. Dört, gençliğin sesini elbet duyacaklardır. Buradaki gençliğin sesi dediğimiz zaman arkadaşlar buradaki ses ne olmuş oluyor? Normal konuşurkenki ses mi? Gençliğin sesi derken burada arkadaşlar onların anlayışı, onların istekleri anlamında kullanılmış. Yani mecaz olmuş oluyor. Yani bir ile dört arkadaşlar D seçeneği olmuş oluyor.
Devam ediyoruz. Bir de arkadaşlar sözcük türü olarak anlam bakımından şöyle baktığımızda terim anlamlı sözcükler var. Peki bunlar nedir? Hani her zaman bütün her şeyin kaynağı bilim diyoruz ya. İşte o bilimin içerisinde kendine has e, tanımları olan kelimeler vardır. Biz onlara arkadaşlar işte terim diyoruz. Bakın bilim, sanat ve çeşitli meslek dallarında kullanılan sözcükler. Onlara has olanlar, onlara özel kullanılıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Terim anlamlı sözcükler diyoruz. Nasıl oluyor bunlar? Bakalım. Özne, yüklemin bildirdiği işi, oluşu, hareketi yapan sözcüktür. Özne dediğimiz zaman burada nedir? Arkadaşlar Türkçe'de kullanılır değil mi? Dil bilgisinde özellikle terimdir. Bakın. Özne, terim. Açıklamasını yapıyorsunuz. Bir başka cümle bakın. Müzik dersinde notaları öğrendik. Buradaki nota yine aynı şekilde arkadaşlar terimdir. Üçgenleri bilir misin? Üçgen matematiğin bir bakın terimidir. Unutmayalım. Bunlar gibi üçgen işte e, bazen olur mesela mühendisler hani kullanırlar kendi bilim, bilimlerine has olmak üzere. İşte bir elektrikçiye bakarsınız siz işte şu kadar amper kullandık. Hani akımın şiddetini gösteriyor, amper diyor mesela. Onun gibi arkadaşlar değişik mesleklerin kendine özel kullandıkları kelimeler bunlar. Terim anlamlar. Örnek soru. Bakıyoruz arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük vardır? Bakalım. Ağacın dalları kırılmıştı. B. Babam akşamları eve yorgun geliyor. C. Öğretmenimiz sınıfa Türkiye fiziki haritasını getirdi. D. Çarşıdan kitap aldım. Burada arkadaşlar yalnızca bakın fiziki harita. Yalnızca bu var terim olarak. Bu da coğrafyanın arkadaşlar. Coğrafyanın, coğrafyanın e, bir terimidir fiziki harita. Siyasi harita, fiziki harita olmak üzere hani değişik harita çeşitleri var. Onun arkadaşlar e, bir çeşidi bu da fiziki harita. Coğrafyanın terimidir. Evet, böylelikle ne görmüş olduk? Bir, gerçek anlamı görmüş olduk arkadaşlar. Gerçek anlamlı kelimeler dedik. Sonra mecaz anlamlı kelimeler dedik. Daha sonra terim anlamından bahsettik. Gerçek, mecaz. Tabi bunda şeyleri de unutmayalım. Ee, şimdi de arkadaşlar deyimlere geldik. Deyim dediğimiz zaman da iki ya da daha fazla sözcüğün bir araya gelerek kalıplaşmasıyla oluşan gerçek anlamından farklı bir anlam taşıyan söz grubuna biz diyoruz. Deyim dediğimizde bakın gerçek anlamından farklı bir anlam taşıyor. Bir araya geldiğinde farklı şeyler anlatıyor bize. Özelliklerini şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir, mecaz anlam. İki, deyim içindeki herhangi bir sözcük eş anlamlısıyla değiştirilemez.
Yani işte bunun eşi şuydu. Eş anlamları gördük ya. Eş anlamlısı işte şuydu. O zaman değiştirelim. Onun yerine koyalım. Olmuyor arkadaşlar. Nasıl? Bakın örneği burada. Akla karayı seçmek. Akla karayı seçmek dediğimizde arkadaşlar burada hani çok zorlanmış, doğruyla yanlışı ayırt etmekte çok zorlandığını gösteren bir e, deyim. Ama burada akla siyahı seçmek dediğimiz zaman buradaki siyah arkadaşlar normalde kara ve siyah. Bunlar hani şeydir, eş anlamlıdır. Ama buraya işte arkadaşlar gitmiyor. Anlamını bozuyor deyimin. Bunun gibi. Devam ediyoruz. Dört elle sarılmak. Bakın dört elle sarılmak. Hepsini şey yaptığınız zaman işte iki tane elimiz var. iki tane daha geldi. Dört oldu. Hep beraber işte şöyle tuttuk. Öyle değil. Hepsi bir araya geldi. Farklı bir anlam oluşturuyor. Farklı bir anlam ifade ediyor bize. Ne oluyor? Daha düzenli, daha planlı, daha çok çalışmak. Bayram etmek. Bayram ettik. Bayramı nasıl ettin? İşte hani kendi şey anlamıyla düşündüğümüzde e, farklı şeyler düşünebilirsiniz. Ama bakın çok sevinmek anlamında kullanıyoruz. Bayram ettim. İşte annemi görünce bayram ettim. Veya işte istediğim e, bisikletimi babam aldığında bayram ettim. Bayram geldi de mi bayram ettin? Hayır. Çok sevindiğin, hoşuna giden bir şey oldu. Onu anlatmak için bu deyimi kullanıyorsun. Evet, örnek soru. Aklını almak deyiminin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Aklını almak. Aklını alırım senin diyorlar ya bazen. Onun gibi arkadaşlar. Bakalım neymiş? Delice davranışlarda bulunmak, güzelliğiyle büyülemek, düşüncesine uygun olmak, hatırlamak. Burada arkadaşlar aklını almak, yani aklını başından götürmek, artık hani düşünemez hale gelmek, onunla ilgili karar veremez hale getirmek, tabii ki güzelliğiyle büyülemek burada arkadaşlar kullanılıyor. Devam edelim. Bir de deyimlerin dışında arkadaşlar atasözlerimiz var. Atasözlerimiz bizim için çok önemlidir. Bunu hiçbir zaman arkadaşlar aklımızdan çıkarmayalım. Atalarımızın deneyim ve gözlemlerine dayanan bilgece öğüt veren ya da yargı bildiren kısa ve özlü sözlere biz atasözü diyoruz. Akıllı insan kendi hayatından tecrübeleri hep göz önünde bulundurur ve ona göre davranır. Ama akıllı insandan daha akıllısı vardır, biliyor musunuz? Daha akıllı olan ise başkalarının hayatındaki tecrübeleri de alır, ona göre davranır. İşte atasözleri bizim yüzyıllarca öncesinden başlayarak atalarımızın deneyimlerini, gözlemlerini arkadaşlar göz önüne almamız, aldığımız sözlerimizdir.
Süzülerek gelmiştir, yani filtrelenerek gelmiştir ve ona göre arkadaşlar bizim için çok değerlidir atasözleri. Unutmayalım. Örnek: büyük balık küçük balığı yutar. Evet, büyük balık küçük balığı yutar. İşte balina diğer küçükleri yuttu. Köpek balığı işte mezgitleri yuttu. Böyle mi anlıyoruz biz? Hayır. Anlamı nedir bunun? Her zaman arkadaşlar güçlüler güçsüzleri ezer ya da ortadan kaldırır. Görüyor musunuz? Evet, her gün baklava börek yense bıkılır. Her gün baklava börek yen, yense bıkılır. Evet, bakın bu ne anlatıyor bize? Hep aynı şeyle uğraşmak usanç verir insana, bıktırır. Görüyor musunuz ne kadar güzel bir hayat felsefesi? Yani insanın değişik şeyler yapması gerektiğini söylüyor bize. Her gün baklava börek yense bıkılır. Bıkar insan. Sürekli aynı arkadaşınızla aynı şeyleri konuşarak düşünün. Sıkılmaz mısınız? Sıkılırsınız. İşte bunun gibi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Örnek soru. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi var ne bilsin yok halinden atasözünde anlatılmak istenen düşünceye yakın bir anlam taşımaktadır? Neymiş atasözü? Var ne bilsin yok halinden. Evet, bakalım. Zora dağlar dayanmaz, kimseden kimseye hayır yok, iki karpuz bir koltuğa sığmaz, tok açın halinden anlamaz. Burada arkadaşlar ikisi birbirine yakın olan tabii ki bakın C seçeneğinde tok açın halinden anlamaz. Var ne bilsin yok halinden. Var olan yani zengin olan. Zengin yiyebildikleri şeylerin çok olan kişi değil mi? Yiyebilecekleri çok olan kişi. İşte onlar toklardır yani. Var ve tok. Yani anlam olarak düşünüyoruz bunları. Ha, diğer tarafında da bunun tam karşısında ne var? Bir de fakirler var. Fakirin halinden yani açın halinden bilmez diyor. Aynı şekilde ne bilsin ve bilmez. Bakın burada baktığımız zaman anlam olarak birbirine arkadaşlar yakın olduğunu görüyoruz. Evet. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar bugünkü konularımızı da tamamlamış olduk. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel etkinlikler ve testler var. Bunları da arkadaşlar yaparsanız çok güzel arkadaşlar konuyu kavramış olursunuz. Pekiştirmiş olursunuz. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.